Saçını düzelt. Saçını düzelt.
Evet, Bekliyorum.
Saçını. Saçın kızım ha.
Acaba
Aha güldü.
Düşündüm.
Ciddi misin?
Keep your hands right there. I pop two more, she's in my mind somewhere.
Allah aşkına şu eve aranızda bu saatten sonra girecek olan olur buradan. Lütfen şöyle kendinizi yapılan şu editleri paylaşmayın ya. Sadece edit paylaşmayın ha. Bak sadece edit. Bu sayfalar sadece edit paylaşımına dönüyor ya. Elif kızımızın Instagram'ına bir bakalım hele.
Evet ya.
La Elif Katman Next.
Aha. Hayırlı olsun.
Geliyor, hayırlı olsun.
Programda kankams.
Alırız.
Armut'un da sapı var. Söküp alırız.
Kalede kaleci varsa.
Atarız.
<laughs> Az önceki Elif değildi diyenler var.